Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aslan Burcu'nun açılımını yapacağız. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz Aslan ise bu video sizler içindir arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilir. Videolara hype yaparak da videoların öne çıkmasına katkıda bulunabilirsiniz. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yorum aldım, kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları veya emojiler bırakabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot Astro Instagram adresimden mesaj atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Evet Aslan burçları, bakalım sizi ne gibi durumlar beklemekte önümüzdeki süreçte. Evet, önümüzdeki süreçte sizler için iletişim oldukça yoğun olabilir arkadaşlar. Sürekli birileriyle iletişim halinde olmanız gerekebilir. Çok fazla telefon alabilirsiniz, mesajlara yetişmeniz gerekebilir. Neticede iletişimin yoğunlaşacağı, haberleşmenin yoğunlaşacağı bir süreçten burada bahsediyor. Bu anlamda biraz yoğun olabilirsiniz. Evet, birilerini araştırma ya da bir şeyleri araştırma, stalklama gibi durumlar yaşanabilir arkadaşlar. Birilerini merak edip stalklamak isteyebilirsiniz. Sağlıkla ilgili de bazı mevzularınız olabilir bu süreçte. Belki ufak tefek sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. E, gurur demiş. E, bu süreçte sizin canınızı sıkan bir durum olduysa ya da gururunuzu kırıcı, incitici bir mevzu yaşandıysa hayatınızda, bu gurur, bunu işte bu yaşadığınız o, o durumu iyice bir gurur meselesi haline getirip bunu sanki ısrarla devam ettirmeniz gibi bir durum olabilir arkadaşlar. Yani bir şeyleri siz gurur meselesi yapmış olabilirsiniz ve onu da hala daha sürdürebilirsiniz bu gurur meselesi, meselesi yaptığınız olayı önümüzdeki süreçte de. Bunun dışında ilkbahara dair bazı şimdiden bazı planlar yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. İşte ilkbahar gelsin, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım. Şimdiden planlarınızı yapmaya başlamış olabilirsiniz. Bunun dışında da yine kendinizde bazı değişikliklere ve bazı değişim dönüşüm gibi durumlara da karar vermiş olabilirsiniz. Gerek hayatınızı etkileyecek bazı meseleler üzerine farklı bir karar almış olabilirsiniz. Düzeninizi belki değiştirmek isteyeceksiniz. Belki hayatınızı, belki evinizi değiştirmek isteyeceksiniz. Belki stilinize bir değişiklikle gitmek isteyeceksiniz. Fakat hayatınızda bir değişim, dönüşüm enerjisi de hakim diyebiliriz. Yıldız kartıyla Evet, hayalleriniz ve e, dileklerinizin gerçekleştirebilme açısından şanslı bir e, süreçte olduğunuzu görüyorum. Daha fazlasını sanki elde etmek için e, bir uğraşınız olacak. E, daha fazlasını elde etmeliyim, daha iyisini yapabilirim diye e, kendisini, kendinizi de bu anlamda sanki motive edebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir hedeften hedeften hedefe koşabilirsiniz adeta. Diyelim ki bir hedefiniz vardı, hallettiniz. Tamam, şimdi daha yüksek olsun, şimdi daha yükseğe çıkacağım diye böyle bir hırs haline getirebilirsiniz bu durumu arkadaşlar. Ee, bunun dışında bir şeyleri kabullenmek hayatın öğrettiği en zor derstir ve bunu sadece kendi kendine öğrenebilirsin. Ee, müdahalede bulunamayacağınız bir takım durumlar yaşanmış olabilir hayatınızda. Ve kartımızın size dediği bazı durumlarda da artık kabullenme enerjisine geçmek en doğrusu olacağı. Çünkü hayatın öğren, öğrettiği en zor derstir belki ama bunu da ancak kendi kendine öğrenebilirsin diyor Aslan Burcu. Evet, kötü dediğin şeyin içindeki iyiyi gör. Acılarındaki hiçbir şey anlamsız değil. Evet, kötü bir durum, kötü bir olay yaşamış olabilirsiniz. Zaten o yaşadığınız o kötü durum veya olay sonrasında bir şeylere siz gurur meselesi haline de getirmiş olabilirsiniz. Neticede diyor ki o kötü dediğin şeyin içinde aslında iyi olan bir şey de var. Detaylara bu anlamda dikkat etmek önem arz ediyor aslan burçları. Evet, bazı şeylere inanmakta zorlanıyorsun. Yine bakınız, kartlar hep birbirini destekliyor. Kabullenmekte zorlanacağınız, inanmakta zorlanacağınız bir durum yaşayacak olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da yaşamış olabilirsiniz. Bunun etkilerini hala e, sürdürüyor olabilirsiniz. Hala bunlardan arınmaya çalışıyor olabilirsiniz. Hala bir türlü bu olayı atlatamamış olabilirsiniz. Ya böyle bir olay yaşanacak ya da yaşandı, hala atlatamadınız. Neticede bu e, durumu e, kabullenmenin sizin için en doğrusu olacağını söylüyor. Aslında kötü bile gözükse sizin için şu an bu süreciniz aslında oradaki bir sizin iyiliğinize olan bir şey de var. Yani bu eğer ki detayları görmeyi başarırsanız olaya veya duruma böyle geniş ve farklı bir perspektiften bakmayı başarabilirseniz aslında sizin için iyi olan da var diyor. Sizin iyiliğinize olan bir şey var diyor içinde. Evet, iş ve kariyer hayatınızda içsel çalışma. Sanki kendinizle bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Yani iş ve kariyer hayatınızda daha ne yapabilirim? Hani başarılarımı arttırabilmek adına ya da daha yükseğe çıkabilmek adına ya da işte terfi edebilmek adına yine kendinize göre alın. İş ve kariyer hayatınızda yükselmek için neler yapıp neyi neleri yapamayacağınız konusunda sanki bir kendinizle yüzleşmeniz olabilirmiş gibi görünüyor. Bazı konulara dair içgörüleriniz yüksek olabilir. Bilinçli hal ve hareketlerde bulunabilirsiniz.
Bilinçli davranmak isteyebilirsiniz ve yeni keşiflere de sanki açık olabilirmişsiniz gibi görülmekte. Biraz içsel çalış, çalışma yapmak harekete geçmeden önce netleşmenize yardımcı olabilir. Hangi işin ihtiyaçlarınıza en iyi şekilde hizmet edeceği konusunda da içgörü kazanacaksınız. Evet, yani kendinizce bir keşif yapmış olacaksınız arkadaşlar. İstikrarsızlık kartı gelmiş. Kararsızlık başarısızlığın nedenidir. Cesaret zafere, kararsızlık ise tehlikeye yol açar. Bugün bir karar vermeniz gerekiyor. Düşün ve en iyisini seç. Geç kalma. Şimdi kararsızlığın sizi olumsuz etkilediğinin yine farkına varabilirsiniz. Bunu da yine kendinizle ilgili keşfedebilirsiniz arkadaşlar ve belki kendinize daha böyle düzenli bir, disiplinli bir program oluşturacak olabilirsiniz. Yani başarıyı yakalayabilmek adına. Çünkü istikrarsızlık, kararsızlık, düzensizlik biliyorsunuz kötü bir şey olduğu için siz belki bir hayatınızda bir toparlanma, daha sıkı çalışacağım, daha disiplinli olacağım diye kendinizce böyle bir yaşam planı yapabilirsiniz. Tekrardan belki planlarınızı düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Evet, toprak altılısı gelmiş. Para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçları ödemek. Şimdi maddi e, durumlarla alakalı bir probleminiz varsa, yani borçlarınızı ödemekle ilgili bir kaygınız e, veya işte maddi sıkıntılarınız varsa diyor ki yeni bir şans, fırsat kapısı elde edeceksin. Belki ek bir iş yapmaya başlayacaksınız veya belki bir yerlerden kredi veya borç alarak işte en azından e, bugününüzü, bugününüzdeki o sıkışıklığı e, giderebilmek adına e, bunu toparlayacaksınız. Bundan bahsediyor. Yani neticede diyor ki siz bu maddi sorununuzu bir şekilde dengeleyebileceksiniz. Evet, bazı durumlar sizi bu anlamda zorluyor gibi olabilir ama bir denge yakalayacaksınız. Burada bundan bahsetmiş. Şimdi klasik tarotlarımızı da açalım bakalım. Aslan burçları. Hayatınızda aniden bir şeyler alt üst olabilir arkadaşlar. Yani çok ani değişimler yaşayabilirsiniz ve şaşıp kalabilirsiniz bu değişim sonrasında. Hani siz isteseniz de istemeseniz de o konfor alanınızı bozmanıza yol açacak bir takım ani değişimler, oluşumlar olabilir. Belki sizin isteğiniz dışında yine bunlar gelişebilir arkadaşlar. Evet, her zaman beklenmeyeni bekle demişler. Yani beklenmeyen durumlar yaşanma ihtimali yüksek gibi görünüyor.
Fakat e, romantik, e, duygusal bir e, teklif, bir adım alacaksınız. Ve bu da sizi mutlu edecek gibi görünüyor arkadaşlar. Daha çok sanki e, bu alacağınız duygusal e, e, teklif e, sanki sizi maddiyatınızla yine de alakalı. Yani sonuçta mesela diyelim ki bir iş, iş son buldu, işsiz kaldınız diyelim ki, örnek verelim. Yeni bir iş teklifi geldi. Mesela bu da sizi aslında duygusal anlamda da mutlu eder, değil mi? Sanki o tarz bir teklif gelecekmiş gibi görünüyor. Yani en azından maddi durumlarınızı sanki toparlayabilmek adına bir teklif gelecekmiş gibi görünmekte sizlere ve bu da sizi gerçekten mutlu edecek. Yani bir aile birine, bir dostunuzun desteği falan da olabilir bu. Ee, yine dediğim gibi bir yerden bir iş teklifi falan da olabilir. Ama neticede sanki bu sizi çok mutlu edecek. Şu yıkımdan sonra hani tam da ihtiyacım olan şey buydu diyeceksiniz ve bununla bir mutlu olacaksınız. Çünkü elde bu size yaklaşmakta olan, sizi bu mutlu eden güzel teklifin ardından elinize bir miktarda sanki maddi, maddi değeri olan bir şey veya bir para, bir miktar para geçmesi durumları da mevcut burada arkadaşlar. Evet. Yeni girişimlerde bulunmak adına heyecanlanabilirsiniz. Hayatınızdan sizi heyecanlandıracak bazı gelişmeler olabilir. Yeni bir şeylere başlamak adına oldukça hevesli adımlar atabilirsiniz. Bu ufak adımlardan sonra sanki eylemlerinizi daha da böyle yoğunlaştıracağınız, daha büyük adımlar, daha büyük hamleler yapacağınız görülmekte aslan burçları. Sanki önce ufak bir hevesle başlayacak, bir adım atacaksınız bu konuya veya bu mevzuya. Sonrasında ise eylemlerinizi hızlandıracaksınız ve daha büyük adımlarla ilerleyeceğiniz görülmekte. Ve bu atacağınız adımlarla alakalı olarak sanki bir miktarda birikim elde edeceksiniz. Yani genel olarak arkadaşlar maddi anlamda büyümeyle, maddi anlamda sorunlarınızın çözüme kavuşmasıyla alakalı bir açılım geldi şu an. O yönde gidiyoruz. Evet. Bu yapacağınız hamleler ve adımlardan sonra, çalışmalarınızdan sonra bir miktar sanki bir birikim elde edeceksiniz. Ama sanki bu elde edeceksiniz ama sanki size tam da yeterli gelmeyecek. Diyeceksiniz ki daha fazlası olsaydı daha iyi olurdu diyeceğiniz durumlar olabilir. Yani tam olarak hani istediğim o tutarı elde edemedim. Evet, çok güzel bir verim aldım. Evet, bir şeyler biriktirdim, bir şeyler yaptım, koydum buraya ama ben hani biraz daha fazlasına ihtiyacım var sanki diyeceğiniz durumlar yaşanabilir. Bazı konum, konularla ilgili de kendinizi el kolu bağlı çıkmazda hissedebilirsiniz.
Çünkü gerçekten belki hani bir takım e, gelir kapıları açılabilir size, maddi konularla alakalı bir şeyler elde edebilirsiniz, bir birikim sağlayabilirsiniz. Belki biraz toparlama şansınız olabilir ama sanki e, öncelikle tam da o istediğiniz tutara ulaşamamış gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Fakat o eli kolu bağlı çıkmaz enerjilerden sonra siz sanki daha büyük hamleler yapacaksınız. Bir şans, bir zafer, bir fırsat, bir başarı elde edeceksiniz. E, ve bu da çevreniz tarafından da e, takdir edilecek. Yani çıkacaksınız şu eli kolu bağlı zor, sıkıntılı süreçten çıkacağınız görülmekte arkadaşlar. Çünkü bir zafer, bir başarı, e, bu konuyla ilgili bir ilerleme kat etme durumunuz var. Yaptığınız o çabalarla, yaptığınız o eylemlerle, uğraşlar sonucu. Evet, bir yerlerden de güzel haberler aynı zamanda alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ailenizden, çevrenizden bir baba figürü, eşiniz veya işte aile bireylerinden biri, bir patron figürü, herhangi bir eril bireyden de yine sizi maddi ve manevi anlamda destekleyici bir hamle olabilir arkadaşlar. Bu kişi size bir destek sunabilir. Bu kişinin size sunacağı desteği belki öncelikle kabul etsem mi etmesem mi diye bir anlamda kafanız karışabilir, biraz çelişkiye düşebilirsiniz. Acaba bu teklifi ben kabul etsem mi, bu yardımı kabul etsem mi diye sanki bir endişe duyacaksınız içinizde. Hani pek böyle yardım almayı sevmeyen biri de olabilirsiniz sonuç olarak. Neticede bu yardımı acaba almalı mıyım, bu teklifi kabul etmeli miyim diye sanki bir kafanızda bir çelişkili bir durum yaşayacaksınız ama yine iç, iç sesinizi dinleyerek bir karara varacağınız görülmekte arkadaşlar. Şimdi görüş farklılıkları nedeniyle bir kaotik bir ortam yaşayabilirsiniz. E, fikirlerinizin farklı olması sebebiyle anlaşa, anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Yine bu, bu bir e, iş ortamı olabilir, aile olabilir, akraba arasında olabilir. Fakat sanki bir fikir e, çatışması yaşanabilir. Yani örnek veriyorum, belki bir yerden size bir e, teklif, bir yardım sunulacak. Siz belki kabul etmek istemeyeceksiniz. E, yok ya ben kendi başıma da hallederim bir şekilde diyeceksiniz belki, örnek veriyorum şu an. Belki aile bireyleri buna karşı çıkacak. Niye böyle bir şey yapıyorsun, kabul etsene yardımı diye mesela böyle bir fikir ayrışması, bir çatışma yaşanabilir aile içinde de. Bu bir örnekti, yine kendinize göre alın kabul edin. Ama sanki bu alacağınız teklifle ilgili siz, siz bir kararsız kalıyorsunuz, düşünüyorsunuz. Sonra da bir çatışma yaşama durumunuz var çevrenizdeki insanlarla. Sonrasında ise sanki olaylara, durumlara yeni bir bakış açısıyla bakmanın zamanı geldiğini düşüneceksiniz. Bir süre ben o zaman bir durayım, bir düşüneyim diyeceksiniz. Sanki şu farklı görüşler ve çatışma, kaos ortamından sonra diyeceksiniz ki tamam ben bir kere daha düşüneyim. Yani bir karar alacaksınız. Belli ki bu aldığınız karar pek hoş karşılanmayacak. Sonra diyeceksiniz tamam ben biraz daha düşünmek istiyorum. Sonra biraz daha düşünmeye başlayacaksınız. Farklı açılardan belki konuyu değerlendirmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Farklı perspektiflerden olayı görmeye çalışacaksınız. Ee, ve en sonunda da belki diyeceksiniz ki tamam ben bu yardımı E, belli ki kabul etmeliyim. Belli ki kabul etmem daha mantıklı olacak deyip gerçekten bu yardımı bir süre, bir süre sonra kabul de edebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir e, durum verdi. Şimdi melek destemizden de size bir mesaj çekelim. Bakalım melekler ne diyecek? Hafifle. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek. Evet, bazı e, konularda gerçekten hani her şeyi kendiniz yapmak zorundaymışsınız, bütün yükü siz e, çekmek zorundaymışsınız gibi hissedebilirsiniz arkadaşlar. Meleklerimizin de size söylediği tavsiye şu ki hafifle, yani yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler de gelecek hayatına diyor arkadaşlar. Evet, açılımımız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.